Bugünkü rutumuz Sivas yolu üzeri. Şu an şehitlik anıtına doğru gidiyoruz. Birazdan karşıya geçip orada mola vereceğiz. Bekleyelim. Evet, şu an dönüş yolumuza başladık. 5 dakika sonra şehitlikte olacağız. Orada daha güzel bir manzara bizi bekliyor olacak inşallah. Bakalım, sürprizler var. Çıkarken biraz yorucuydu ama inerken kolay oluyor. Neredeyse hiç enerji sarf etmiyoruz. Dönüş yolu her zaman iyidir. Evet, şu an anıtımıza giriş yapıyoruz. Tokat'a hoş geldiniz.